Bu da doğal su mu?
İçelim abi.
Bak burada bu akarsu varsa bunun kaynağı vardır. O zaman şu baraja gelen su hep mi içilir?
Var işte. İçilir herhalde. Akan su içilir Yavuz abi.
Akan su he içilir de.
Akan su içilir.
Allah Allah. Ya mahalle yüksek dağın tepesinde. Şuna bak ne kadar yüksek de. Bu suyu buraya nasıl bağladın? Nasıl akıl ettin? Adam belki buralarda mı yaşıyordu? Baraj falan yapılmadan önce belki. Eski mi yeni mi baraj bilmiyor ama. Zor iş ya. Bak hele şu dağın dibini ta betonlarla her yeri kapla, yol yap, baraj yap.
İşte Ferhat misali Şirin için dağları delmiş.
Makineler buralara nasıl çık? Ya. Önce yol yapacaksın, sonra iş makineleri çıkacak. O kadar betonu kaç bin tane beton arabası geldi de döktü. <laughs> Onları hesap edersek içinden çıkamam.
Şuralar nasıl delindi öyle ya.
Ya.
Mağara.
Ama şu delikler neyin nesi? Nasıl oluştu? Değil mi şunlar?
Evet.
Dağın yamacı. Oraya insan çıksa nasıl çıkacak? Acaba su mu aktı zamanında? <laughs> Onlar mı deldi?
Olabilir abi. Binlerce yıl. Böyle şuna kanyonmuş. Oraya barajı yapmışlar.
İşte diyorum ya yani orada ne akıp geliyordu?
Su buradan akıp geliyor.
Şuralarda otel, restoran varmış gibi.
Evet. Butik apart, apart, butik apart diyor. Ta buralarda bile apart var.
Bazıları doğayla iç içe kalmak istiyor.
E o da doğru. He. Her insan bir değil tabii. Hurdacı ve seyyar satıcıların girmesi yasak. Ta buraya mı geliyorlarmış? <laughs>
Gelirler abi.